Evet Aydın abi, e, Türkiye Basketbol Antrenörleri Derneği adına bu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bizle e, birlikte olduğunuz için. İlk röportajımızı sizle yapıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ali Emre.
E, şimdi Türkiye Basketbol Antrenörleri Derneği'nin amacı Türkiye'deki antrenörlere özellikle e, bir hizmet sunmak. E, bu açıdan biz de video çekimlerimize başladık. Şimdi genel olarak basketbolu değerlendirdiğinizde günümüzde şimdi spor camiası sıkıntılı günler yaşıyor tabii ki ama basketbol adına Türkiye'deki son durumu nasıl görüyorsunuz? Özellikle kulüplerimiz adına Fenerbahçe Ülker'de e, ligde ve Avrupa Ligi'nde yarışına devam ediyor. Önce kendi adınıza, kulüp adına, sonra da genel olarak bir değerlendirme rica etsek sizden.
Yani şimdi Fenerbahçe Ülker olarak e, tabii ki e, belli hedeflerle sezon başında e, yola e, çıkıyoruz. Her yıl olduğu gibi. E, bu yılda birinci hedefimiz Euroleague'de e, şimdiye kadar ulaşılamamış bir e, derece yapmak, bir yere gelebilmek. E, artı e, son e, yıllarda e, devamlı e, Türkiye Ligi'nde e, şampiyon olan e, kadronun yine bu başarıyı tekrarlaması ve Türkiye Kupası'nı kazanmaktı. Şimdi bunlardan bir tanesini e, kaybettik. Türkiye Kupası'nı e, Beşiktaş kazandı. Onları da tebrik ediyorum.
Hı hı.
E, şimdi Euroleague'de ve Türkiye Ligi'ndeki iddiamız sürüyor. E, ama sıkıntılı bir süreçten geçtiğimizi söylememde e, yarar var. E, şimdi geçen yıl e, biz son sekize Euroleague'de kalmayı son anda kaybettik. E, geçen yıldan beri e, bu sene de devam eden, yani aşağı yukarı e, bir yıldan fazla süreden beri devam eden bir sakatlıklar e, süreci yaşıyoruz. İşte e, tam tam takım e, bir araya geldik dediğimiz anda işte son e, yirmi gün önce Ömer Onan'la e, Marco Thomas'ı e, kaybetmiştik. Gerçi Marco Thomas şimdi iyileşti. İnşallah oynayacak Perşembe günü. E, Ömer Onan ama e, işte üç hafta veya dört hafta sonra ancak başlayabilecek. Yani bu tür şanssızlıklar yaşadık. E, artı e, yeni transfer olan oyuncularımızın e, sisteme adaptasyonu e, geç oldu veyahut da hala e, o süreç devam ediyor. E, yani bu tür sorunlar, genel kulübün e, içinde yaşadığı sorunların dışında böyle özel sorunlar da e, yaşıyoruz. Ve sonucunda da e, istenmeyen sonuçlar e, ortaya çıktı. Yani istenmeyen sonuç derken e, mesela işte Euroleague'den bahsedersek işte Panathinaikos'u en azından kendi sahamızda yenmeyi planlıyorduk.
Kazan takımını elimizden e, deplasmanda çok e, e, ucuz bir şekilde kaçırdık. Yani on yedi sayı öndeyken ilk yarıda. Yani bu tür e, maçları e, kazanmak gerekiyor. Yani yolumuza devam etmek için ama yine de e, bir umudumuz var e, Euroleague'de. Kazan maçını kendi sahamızda altı sayıyla kazanıp e, Milano'yu yendiğimiz takdirde deplasmanda öyle bir şansımız var.
Hı hı.
Türkiye Ligi'nde de e, orada da e, sıkıntılı bir süreçten e, geçiyoruz. E, geçen yıl bütün sezon sadece üç tane mağlubiyet almıştık ama şimdi baktığımız zaman e, şu anda altı mağlubiyetimiz var. İşte bu e, bahsettiğim bu sıkıntılı sürecin sonucunda e, yaşadığımız sürpriz mağlubiyetler e, bunu bu tabloyu e, getirdi. E, ama şöyle düşünüyoruz, yani biz e, bütün oyuncularımız e, sağlıklı bir şekilde playoff'a girdiğimiz takdirde e, kaçıncı bitirsek bitirelim Fenerbahçe Ülker herkes kadar şampiyonluk e, şansına sahiptir. E, o tecrübemiz, o e, inancımız da e, olduğu için e, bunu da bir ihtiyaç olarak görüyoruz. Çünkü kulübün içinde bulunduğu, e, içinden geçtiği sorunlar nedeniyle e, moralite açısından e, bunlara çok ihtiyacımız var e, diye düşünüyoruz. E, onun için de e, yani Euroleague'de inşallah ilk sekize e, kalabilirsek ve Türkiye Ligi'ni e, gene kazanabilirsek e, bu bizim için çok büyük bir moral olacak.
Ee, Euroleague'de örneğin son maçlarda Panathinaikos'un Atina'da oynanan mücadelede de mesela e, Fenerbahçe Ülker bir ara iyi bir mücadele etmişti ama zaman zaman bir istikrarsızlık e, söz konusu oluyor takım içinde. Siz tribünden nasıl görüyorsunuz performans olarak? Eksiklikler neler? Yani Spahia'yla da neleri değerlendiriyorsunuz?
Valla son, son maçlara baktığımız zaman e, son maçlarda e, gerek iki Panathinaikos maçı, e, gerekse Efes'le oynadığımız, e, Anadolu Efes'le oynadığımız Türkiye Kupası maçında e, ilk periyottaki e, kaybettiğimiz diferansı kapatmak için anormal bir efor sarf ettiğimizi görüyoruz. Ha diyeceksiniz ki niye ilk periyotta e, kötü başlıyorsunuz? Tabii bunu sorguluyoruz, sorguladık ve sorguluyoruz. E, yani işte oyuncuların e, bir ger özellikle e, kendi sahamızda oynadığımız Panathinaikos maçında e, kendi sal- yeni salonumuzda işte on üç on dört bin seyirciyle bir gerginlikle e, oyuna başlamış olması ve e, on beş sayı, sayı geriye düşmesi. Ondan sonra tabii farkı kapatmak için anormal bir efor sarf ediyorsunuz. Karşınızda da yani çelikten yapılmış bir savunma e, olduğunu görüyorsunuz. Geçen yılın Avrupa şampiyonu sonuçta.
Hı hı.
Atina'daki maç da buna benzer. Yani ondan sonra çok iyi mücadele ediyorsunuz. Hep üç periyot kafa kafaya oynanıyor ama o fark hep öyle duruyor. E, ne yazık ki. Efes maçında da aşağı yukarı aynı şey oldu. Yani bunu sorguladık, sorguluyoruz. İnşallah e, önümüzdeki işte bu Kazan maçıyla beraber e, bazı yeni düzenlemelerle, yani hem hücumda hem savunmadaki düzenlerle e, bunu aşacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Özellikle bu sezon kadro kurulduktan sonra mesela kamuoyunda geçtiğimiz sezona göre bir farklılıklar olduğu görüşü hakim. Sizin görüşünüz nasıl geçtiğimiz sezon? Çünkü dediğiniz gibi son anda son e, sekizi e, kaçırdı Fenerbahçe Ülker.
Evet. Yani şimdi e, tabii o giden oyuncular çok değerli oyunculardı. Yani şimdi ba- e, bahsettiğimiz oyuncular Jasikevicius, e, Lavrinovic ve Kinsey.
Panathinaikos'a
Şimdi bunlar tek tek analiz e, ettiğimiz zaman e, bunların üstüne çok biz e, konuştuk ve e, görüş teatisinde bulunduk. Yani Lavrinovic zaten sakattı. Yani e, bütün sezon e, çok az idman yaparak e, oynuyordu.
Hı hı.
Nitekim C S K A'da da e, ilk iki ay e, oynayamadı. Şimdi yavaş yavaş oynamaya başlamış. E, Kinsey için de e, yani sezonun son üç ayında e, maalesef sakatlığından dolayı o süreç çok e, uzamıştı, uzuyordu. Ve ondan gerekli randımanı alamamıştık. İşte Jasikevicius konusunda da e, çok tecrübeli ve çok kaliteli, çok e, büyük bir oyuncu. E, onun e, da işte yaşı itibariyle artık orada da bir Roko'nun yanında, Roko Ukic'in yanında daha genç bir potansiyeli olan bir oyuncuya yer vermek gerektiği konusunda bir görüşümüz vardı.
Ki Engin iyileşti.
Evet, işte Engin'in de iyileşmesini e, biz e, düşünüyorduk. E, yani şeyde dört numaralı pozisyonda e, Gist'in geçen sene Partizan'daki performansı, genç olması, atletik olması, e, işte Curtis'in de aynı şekilde, yani onları transfer etmemizi e, gerektirdi. Tabii burada e, şöyle bir yanlış kanı var. Yani e, zannediliyor ki e, Fenerbahçe Ülker'in öyle bir bütçesi var ki yani e, ucu açık, e, herkesi alabilecek e, bir bütçeye sahip. Öyle bir şey yok yani. Sonuçta zaten elinizdeki e, kariyerli oyuncuları tutmak için e, önemli bir bütçe e, harcaması yapıyorsunuz. Bunun yanı sıra da e, kalan, e, yani geriye kalan e, parayla veyahut da finansmanla da e, oyuncu seçimi yapmak durumunda kalıyorsunuz. E, tabii kulübün e, bize e, desteği, e, Ülker grubun desteği e, yani muazzam, yani onlara her zaman teşekkür borçluyuz ama yani bizim de bir sınırımız var bu konuda. E, yani orada biraz daha limitli e, hareket etmek durumunda kaldık.
E, ve sonuçta böyle bir, e, tabii Bojan Bogdanovic'i ikinci sene yerine aldık. yirmi iki yaşında N B A talenti olan bir oyuncu sonuç olarak. Yani o konuda, e, belki, e, gençliğinden dolayı inişler çıkışlar oluyor ama ben, e, bizim için iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum onun. Yani genel olarak bu şekilde, e, şey yapıyı kurduk.
Anladım. Peki şunu söyleyebilir miyiz Aydın abi? Şimdi Ülker grubunun tabii bir desteği var ama bu yeni salon yapımının da bir nevi e, bütçelerde tabii ki bir etkileme. Şimdi bu dönemden sonra yeni salonla birlikte Fenerbahçe Ülker'in daha iyi organize olabileceğini söyleyebilir miyiz?
Yani aslında çok iyi bir noktaya temas ettin. Çok doğru. Ee, yani bu sezon yaşadığımız sıkıntılardan belki, e, finansman olarak sıkıntılardan bir tanesi de belki, e, etki eden salon faktörü, e, olmuş olabilir. Ama önümüzdeki yıldan itibaren, e, salonun, e, tabii bir Amerikan şirketi işletiyor orayı. E, kulübün onlarla anlaşması, Ülker grubunun ve dolayısıyla Fenerbahçe Kulübü'nün anlaşması, e, gereğince belli bir, e, şeyin Fenerbahçe, e, Ülker basketbol takımına, e, aktarılması şeklinde bir anlaşma olduğunu düşünüyorum, biliyorum. E, dolayısıyla gelecek yıllarda bu konuda biraz daha rahat hareket etme şansı bulacağız diye düşünüyorum. Yani daha kaliteli, daha, e, seyirciyi tatmin eden.
Hı hı.
Çünkü seyirci de, e, tabii kaliteli oyuncular izlemek istiyor yani sonuç olarak. E, onlar da haklı. Şimdi baktığınız zaman, e, yeni salonda, e, yani Fenerbahçe Ülker Arena, e, salonuna baktığımız zaman, e, alt, şu son, e, aldığım bilgiyi söyleyeyim. altı bine yakın kombine bilet satılmış.
Hı hı.
E, ve şimdi mesela, e, Perşembe günü Kazan maçının biletleri, e, tükenmişti. En son kattaki yerde hani üç yüz beş yüz tane bilet kalmış. Yani bunlar çok önemli şeyler. Yani insanlar, e, tabii iyi bir, e, yerde olması, yani Ataşehir artık, e, şehrin içinde, e, çok güzel bir salon. Yani her yönden, e, herkese hitap eden bir salon. Tabii ufak tefek eksikleri var. O oturacak zaman içinde. E, dolayısıyla herkes maça gelip, e, iyi bir Fenerbahçe Ülker takımı, göze hoş gelen, e, seyirciyi tatmin eden, iyi mücadele eden. Ha, kazanırsınız, kaybedersiniz ama, e, yani evinize gittiğiniz zaman ağzınıza bir tat bırakan bir takım, e, görmek istiyor. Onlara da yüzde yüz hak veriyorum. E, bence, e, yani bu sene de inşallah biz, e, yani düzelip, e, onlara o zevki tattıracağız, e, diye düşünüyorum ama en kötü ihtimalle yani gelecek sezondan itibaren çok daha kaliteli bir takım izleteceğimizi düşünüyorum.
Şimdi tabii burada eleştirilerin etkisinin bir sebebi de şunu söyleyebiliriz herhalde. Türk Hava Yolları'nın Euroleague'e sponsor olması, İstanbul'da Final Four oynanacak olması baskıyı biraz daha artırıyor değil mi?
Ya arttırıyor da e, Ali Emre, yani şimdi böyle bir şeyin garantisi yok ki. Şimdi e, bir önceki yılın Avrupa şampiyonu Barcelona takımıydı ki e, müthiş bir kadrosu vardı. E, ve Final Four geçen yıl e, Barcelona'daydı biliyorsun. E, ama ilk sekizde e, saha avantajı onlarda olmasına rağmen Panathinaikos'a elendiler. Ve Barcelona'da biz de işte Final Four'a git, gitmiştik izlemeye. E, ne yazık ki antrenör ve oyuncuları tribünde sey- seyirci olarak bulundular. Yani bunun bir garantisi yok böyle bir şey.
Hı hı.
Tabii ki gönül ister e, biz bir Türk takımı, biz kendi adımıza konuşursak Fenerbahçe Ülker takımı olarak e, Sinan Erdem'de e, bir Final Four oynamak, orada beş bin on bin seyirciyle, e, gerçi dört kulübe dağılıyor seyirci ama e, olabildiği kadar fazla seyirciyle, ama yani bu kolay bir şey değil yani. Bir de yani hem e, bütçelere baktığımız zaman hem de sadece bütçe değil tabii, her şey para değil. Bir de yani oralarda oynamanın bir tecrübesi var, bir e, alışmışlığı var. Yani bunu yaşaya yaşaya bir yerlere geliyorsunuz sonuç olarak. Ha, aradan biri çıkıp belki Partizan gibi e, belki hani e, orada tesadüfen e, oynamış e, takımlar oluyor ama onlar da kaybolup gidiyorlar ondan sonra.
Hı hı.
Yani işte Panathinaikos gibi, C S K A gibi, e, Barcelona gibi, yani Maccabi gibi, yani şimdi Siena da o e, şeye girdi.
Hı hı.
Yani o tür takımlar oynaya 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 oralarda artık oranın gediklisi, yani çok rahatlar o bakımdan yani.
Hı hı.
İşte biz de inşallah yani e, bu sene veya önümüzdeki yıllarda önce oralara e, alıştırıp e, oyuncularımızı kariyer sahibi yapıp, yani tecrübe sahibi, daha doğrusu deneyim sahibi yapıp ondan sonra Final Four belki Avrupa şampiyonluğu olabilir. Yani o kadar yani kağıt üstünde e, gözüktüğü gibi kolay bir şey değil yani.
Kolay bir şey. Hı hı. Peki genel olarak bir basketbol adamı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Üç, iki takımımız, diğer iki takımımızın da Galatasaray'ın mesela çok iyi bir ambiyans yakaladığını görüyoruz, C S K maçında da gördük.
Valla Galatasaray e, yani bu tecrübesiyle, yani ilk kez çünkü EuroLeague'de e, böyle bir yere geldi e, ve Oktay'ı e, ve e, oyuncuları kutlamak gerekiyor teknik heyeti.
Hı hı.
E, ve baktığımız zaman yani oradaki puan durumuna e, Anadolu Efes'ten daha fazla şansları var gibi gözüküyor. Çünkü yani bir deplasmanda oynayacakları Olympiakos galibiyeti onları e, bir üst tura çıkaracak gibi görünüyor.
Final maçı gibi bir şey Olympiakos maçı.
Evet. Yani olmayacak şey de değil e, baktığımız zaman. Tabii e, şimdi işin bir başka yönü de e, işin lobi tarafı da var. Yani hem bizim açımızdan e, negatif olarak e, bahsedebileceğim hem Galatasaray veya Anadolu Efes. Şimdi bir yere kadar geliyorsunuz geliyorsunuz ama e, ondan sonra yani çok da bunun detayına e, girmek istemiyorum ama belli lobiler faaliyete geçiyor. Yani oralarda devamlı oynayan e, özellikle Yunan takımları, İspanyol takımları e, Yani biraz böyle e, hakem yönetimleri e, hafif e, ağır basmaya başlıyor falan.
Takımlar.
Onları da yenmek durumunda kalıyorsunuz. Ya çok hani müthiş bir diferans koyup e, ağırlığınızla maçı kazanacaksınız. Yok, yoksa hani böyle kafa kafaya giden maçlarda e, yani hakemler biraz ağırlık koyuyorlar yani.
Yani bu Euroleague'in yine de hala bu dönemde bile bu tür durumlara sahne olduğunu mu düşünüyorsun?
Yani ben düşünüyorum.
Çünkü Hı hı.
Yani maalesef düşünüyorum. Yani e, yine söylüyorum, hani eğer siz sahada müthiş bir performans koyarsanız yani buna çok fazla engel olamıyorlar ama yani e, ama o tür takımlara da, yani çok güçlü takımlara da sizin e, sahada müthiş bir diferans koymanız o kadar kolay olmuyor yani sonuç olarak.
Hı hı.
Yani ortada olan bir oyunda takdir hakları yani o tür takımlara gidiyor genellikle diye düşünüyorum. Yani bu benim e, kişisel fikrim.
Anladım. Aydın abi, bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi ligin genel durumuna baktığın zaman özellikle genç antrenörlerin çalıştırdığı takımlar mesela e, mücadele gücüyle ön plana çıkıyorlar. İşte örneğin en son e, sükse bir galibiyet diyelim size karşı aldıkları Bandırma Kırmızı Selçuk Ernak takımın başına geçmişti ki Ahmet Gürgen oraya kadar getirdi. Genel olarak e, ligin durumunu nasıl görüyorsunuz? Hangi takımlar sizin dikkatinizi çekiyor? Hangi koçlar özellikle e, başarılı buluyorsunuz?
Valla şimdi e, Türkiye Ligi e, yani benim yani antrenörlük yaptığım Efes döneminden, ondan sonra işte milli takım ve Fenerbahçe e, döneminden beri, yani uzun yıllardan beri, aşağı yukarı yani doksanlı yıllardan e, beri belki de e, en iyi liglerden e, birincisi diye düşünüyorum bu seneki ligin kalitesini.
Hı hı.
Çünkü e, baktığımız zaman e, yani kim şampiyon olur e, diye bir e, tahmin yarışması yapsanız yani bu sene için kimse yüzde yüz şu şampiyon olur diyemez.
Diyemez.
E, işte Türkiye Kupası'nda da yaşadık yani işte e, mesela Banvit e, Efes'i eledi, Beşiktaş Galatasaray'ı eledi.
Evet.
Yani işte bir Beşiktaş, Galatasaray, işte Fenerbahçe Ülker, Efes, Banvit, yani bu beşli arasından e, çıkacak gibi görünüyor e, şampiyonluk.
Hı hı.
E, diğer tarafta da yani işte bir e, Tofaş takımının, e, Karşıyaka takımının, Ereğli takımının e, performansları bence göz dolduruyor. Yani onları e, özellikle deplasmanda yenmek çok zor yani bu takımları.
Hı hı.
Yani her deplasman zor da artık e, Türkiye Ligi'nde ama özellikle iyi çalışmış, yani iyi kadrosu, yani kendi bütçelerine göre göreceli olarak iyi kadro kurmuş. E, bu takımları, iyi antrene edilen bu takımları yenmek e, güç oluyor. E, tabi bu arada yani sürpriz takımlar da işte bizi yani Selçuk, Ernak, e, Banvit grubunu e, tabii o yapıyı tebrik etmek lazım. Yani E, altyapıdan yetişen oyuncuların ikinci bir takımda e, böyle tecrübe kazandırılması, e, yani düşseler de kalsalar da önemli değil. Onlar e, hazır kıta olarak bekliyorlar. Yani A takımında bir şey olduğu zaman onlar gelip takviye yapacaklar. Çok önemli bir e, örnek, model olarak e, görüyorum ve onları özellikle tebrik ediyorum. Yani Türk basketbolunun geleceği aslında altyapıya inanan bir antrenör, çok inanan bir antrenör olarak bunu söylüyorum ben. Biz de geçen sene e, pilot takım e, girişimine başlamıştık. Yani hem bayanlarda hem erkeklerde ki bizim için bence çok önemliydi. Çünkü belki oraya da geliriz. Bizim e, çok e, ileriye dönük bir e, altyapıda e, ileriye dönük çok e, yetenekli, e, çok kaliteli e, olabilecek e, oyunculara sahip olduğumuzu düşünüyorum. Yani e,
E, genç oyuncu konusuna özellikle değineceğim. Yani o ayrı bir e,
şimdi mesela e, tamam, şimdi mesela geçen sene biz bu pilot takımını gerçekleştiremedik işte olaylar nedeniyle, Fenerbahçe'nin yaşadığı olaylar nedeniyle. Yani benim gerçekleştiremediğim ve en çok üzüntü duyduğum Fenerbahçe'de konu bu maalesef.
proje o.
Çünkü ben e, gençlere çok inanıyorum. Yani çünkü her şey e, transfer e, ettiğiniz e, oyuncularla oluşmuyor. Sonuç olarak o kimyayı yakalamanız, özellikle kaliteli Türk oyuncularının kadroda olması çok çok önemli diye düşünüyorum. Hem e, kalıcı olması açısından kulüpte hem de aidiyet hissiyle bağlı olmasından dolayı e, çok önemli bir e, olgu diye düşünüyorum bunu. Tabii ki kaliteli yabancı oyuncular her zaman e, gerekli. E, üst seviyelerde mücadele eden, Euroleague'de mücadele eden e, bir takım olarak, kulüp olarak.
Hı hı.